Değerli izleyenler, İftar Sohbetleri programının yeni bölümünde sizlerle yeniden beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün biraz İslam ve Barış konusunda konuşacağız. Allah nasip kısmet ederse. Şimdi özellikle modern çağda günümüzde İslamofobi tartışmalarının çok üst düzeyde yaşandığını görüyoruz. Batı'da İslamofobinin hem çeşitli siyasi partiler, hem sokaklardaki işte Pegida yürüyüşleriyle, hem görsel ve yazılı medyada sürekli propaganda edildiğini, günden güne artış gösterdiğini ve bu bağlamda, bu çerçevede Müslümanların, en azından birçok Müslümanın terör ile ilişkilendirildiğini ve İslam'ın adına bu anlamda kara çalınmak istendiğini hepimiz üzülerek müşahede ediyoruz. Tabii ki bunda Müslümanların ihmalinin ya da Orta Doğu'nun bugünkü yapısının da etkisinin olduğu şüphesizdir. Fakat teorik olarak baktığımızda İslam'ın terör ile ilişkilendirilmesi, kan ile ilişkilendirilmesi elbette Müslümanların kabul edebilecekleri bir şey değil. Ben burada bu tartışmalar bağlamında tabii ki bu 3-5 dakikalık zaman dilimi içerisinde bütün bu tartışmanın farklı mecralarına temas etme şansımız yok ama bilhassa İslamlaşma ile ilgili olarak geçmişte yaşanmış o süreci, Hristiyanların geniş çaplı olarak İslamlaşmasına dair süreci bu tartışmalar çerçevesinde biraz konuşmak istiyorum ki bunun oradan çıkaracağımız yargıların güncel olgulara da ışık tutabileceği kanaatindeyim. Malum olduğu üzere 7. yüzyılda Müslümanlar Hazreti Ebubekir'in son, Hazreti Ömer'in ilk yılında, yani 634 yılında Arabistan Yarımadası'nın kuzeyinde Bizans ve Sasan İmparatorluklarıyla siyasi anlamda rekabete giriştiler. Ve bu anlamda bir imparatorluğun mümessili oldular 70-80 yıllık bir süreç içerisinde. Bu imparatorluğun, yani yeni ortaya çıkan yeni imparatorluğun vatandaşları ağırlıklı olarak Hristiyanlardı. Bu Hristiyanlar Bizans İmparatorluğu'nun Doğu eyaletlerinde yaşayan Miyafizitler, işte Nesturiler ki bunlar ağırlıklı olarak Part Sasani Hanedanı altında yaşamışlardı eski İran coğrafyasında, ya da Melkitler ya da Maruniler ya da azınlık halinde karşımıza çıkan ve tarihsel anlamda serüvenlerini çok sağlıklı takip edemediğimiz Ariusçu veya Ebionit gruplar olarak bunları sınıflandırabiliriz. Bunlar erken dönemde İslam devletinin vatandaşları oldular. Dört halife dönemi Emeviler, Abbasiler ve bu süreç böyle devam etti.
Biz özellikle yani bu siyasi mevzuların haricinde meseleye biraz teolojik ya da dini dinler tarihi perspektifinden baktığımızda Hristiyanlar arasında İslam'ın erken dönemlerinde bilhassa 8. ve 9. yüzyıllarda çok geniş çaplı olarak tahmin edilenden çok daha fazla bir İslamlaşma yaşandığını görüyoruz. Hakikaten Hristiyanların bireysel anlamda yahut toplu olarak kendi eski inançlarını bırakıp İslam dinine geçtiklerini görüyoruz. Nereden görüyoruz? Tabii ki bunu İslam kaynakları anlatıyorlar ama ben mesela yeni çıkan İslam ve Hristiyanlık kitabında bu meseleye tamamen Hristiyan kaynaklarının hareketle baktım. Bu kaynakların önemi şu, kronoloji itibariyle daha erken dönemi temsil ediyorlar. Yani 630'lu, 40'lı, 50'li, 600'lü, 700'lü yıllarda yazılmış metinler söz konusu. Birincisi. İkincisi, çok objektif anlatımları var. Neden? Çünkü hoşlanmadıkları bir hadisedir Hristiyanların İslamlaşması. Bu anlamda o metinlere bakıldığında, yani bu güncel tartışmalar, hani İslam'ın bir kılıç dini olduğuna dair bu tartışmalar bağlamında da acaba orada ne görüyoruz sorusuna o Hristiyan kaynakların verdikleri cevaplar bence çok önemlidir. Biz burada baktığımızda gördüğümüz şey şudur. Hristiyan kaynakları istisnasız tamamı. Mesela Nikio Piskoposu Yuhanna, mesela İskenderiye Patrikleri tarihi, mesela 3. Yeşuyap'ın işte mektupları veya Zuknin Kroniği. Mesela Zuknin Kroniği 775 yılında Diyarbakır'da kaleme alınmış bir metindir ve bu metnin yaklaşık oldukça hacimli bir eserin son 20-25 sayfası sadece İslamlaşma hareketlerini anlatır. Yahut Telmahreli Dionysius'un metni yahut bunun gibi birçok mektup, birçok metin erken dönemde, yani İslamiyet'in erken dönemlerinde Hristiyanların kaleme aldıkları metinler. Bakın bu metinler birçok şeye tanıklıkta bulunuyorlar. Çağdaş yazarlardan bahsediyorum. Birincisi, Hristiyanlar arasında kesin olarak çok geniş çaplı bir İslamlaşma yaşanmıştır. Öyle ki bireysel ve toplu İslamlaşma dikkat çekmektedir. Hatta bilhassa ruhbanlar arasında, yani Hristiyan din adamları arasında çok geniş çaplı yaşanmıştır. Örneğin bazı patriklerin biz mektuplarını biliyoruz. Diyorlar ki şu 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 bölgelerde atayacak din adamımız kalmadı. Hepsi gitti, Müslüman oldular. Daha da önemlisi, bu İslamlaşma süreci nasıl yaşanmıştır? Bu soruya çok net cevaplar veriyorlar. Yani Müslümanlar acaba gittiler. Evet, yönetici zümre, güç Müslümanlar da o dönemde. Acaba gittiler. Hristiyanların işte zorla, baskı yaparak, işkence ederek din değiştirmelerini istediler.
Bu tarihte çok görülmüş bir şeydir. Mesela Hristiyanlar bir önceki dönemde Sasani yönetimi altında, örneğin Şahpur döneminde veya sonraki yüzyıllarda 4. yüzyıl ve sonrasında İran yönetimi altında birçok dönemde kovuşturmuşlardır. Bizans yönetimi muhalif Hristiyan cemaatleri birçok dönemde kovuşturmuştur. Acaba Müslümanların yaklaşımı da böyle mi olmuştur? Yani kovuşturmak suretiyle, onları baskı, dini anlamda baskı altına almak suretiyle mi böyle bir yola başvurdular? Hristiyan yazarların cevabı hayır. Nasıl olmuştur? Diyorlar ki hiçbir zorlama olmadı, hiçbir bize kılıç veya işte ateş yahut herhangi bir işkence uygulanmamıştır. Ve diyorlar biz anlamıyoruz neden bu kadar geniş çaplı toplu halde insanlar gidiyorlar ve İslam dinine geçiyorlar. Bence burası meselenin hakikaten altı çizilmesi gereken noktasıdır. Evet, İslam devletinin, yani objektif olmak gerekirse, İslam devletinin siyasi anlamda büyümesinde elbette savaş mefhumu ön plandadır. Fakat İslam dininin büyümesi öyle değildir. Bunu biz Hristiyan kaynaklarının, çağdaş Hristiyan kaynaklarının anlatımından da açıkça görebiliyoruz. O halde biz yakın dönemde iddia edildiği gibi, hatta çok rütbeli, statü sahibi Hristiyan bazı ruhbanların iddia ettikleri gibi İslam dininin kılıç ve kan ile büyüdüğünü söyleyemeyiz. İslam dininin başarısı hakikaten gönülleri fethetmesi olmuştur. Hristiyan kaynaklarının buna dikkat çekmesi bu bakımdan çok çok önemli bir olgudur. Detayları benim İslam ve Hristiyanlık kitabımda metinlerin tarihlerini ve ilgili yerlerin tercümelerini de görmek suretiyle okurlar, bulabilirler. Merak edenler bulabilirler diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.